Yapay zeka şimdi de Excel mühendisliğine göz dikti. Harika çalışıyor ve ücretsiz deneyebiliyorsunuz. Seride kırk yedinci gündeyiz. Ürünlerin birim fiyatı için yeni bir sütun oluştur. Oo, azıcık daha zorlayalım. Her ürün için stoktaki bütün ürünler satıldığında gerçekleşen toplam kazancı gösteren yeni bir sütun ekle. Bir şey değil mi? Bana mısın demedi. Bunu da yapsın bakalım. A sütunundaki bütün ürünlerin toplam kazancının toplamını altıncı satırın altında E sütununda göster. Hadi. Bunu da bildiyse okeydir benim için. Stok miktarı ile toplam kazanç arasında korelasyon varsa değerini yaz. Yaptı gerçekten. Aracın adı Rows A I. Siteye girişinizi yaptıktan sonra elinizdeki tabloyu buraya kopyalayıp seçin ve A I Assistant butonuna tıklayıp sağdaki panele istediklerinizi yazın. Böylece siz de çeşitli Excel operasyonlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.